Kerimede Allahu Teala ya eyyühellezine amenu atiullaha ve atiur rasul. Allah'a ve Resulüne itaat edin. Tamam mı gençler? Sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Utlubel ilme velev bis-sin diyor. Feyzul Kadir'de geçmiş bir hadis-i şerifte ilim Çin'de de olsa onu ne yapın? Arayın, bulun. Yine başka bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? El ilmu feridatun ala kulli muslimin ve muslimat. İlim her Müslüman erkek ve her Müslüman kadına farzmış. Tamam mı gençler? O zaman ilme yapışacakmışık. Zira Allahu Teala ayet-i kerime ne diyor? Rabbi bizim dua etmemiz gerektiğine Rabbi zidni ilme. Rabbim ilmimi artır. Rabbi zidni ilme. Bizim yine kapımız var burada. Kapımızda da ne yazıyor? Rabbi zidni ilme. Bir burada ilim kapımız var, bir de bizim orada hayır kapımız var. Onun için bizim vakfımızın sloganı ne? İlme ve hayra açılan kapı. Yani ilim kapımız inşallah burası sizlersiniz. Sizler bu ilmi alıp herkese ulaştıracaksınız. O tarafta hayır kapısı inşallah.